Telaş etme demiş. Kadri Efendi de toplamış şeyleri, mangalın içine kömürleri, onun da hüneri o. Doldurmuş, eli meli ya, yan, yanmaz ya. Ulan bir basit maşa tutuyor. Ateşi de insan da insan maşayı icat etti insan diyor. Ama benim elim yanıyor. Senin elin el değil ki ya. O sırada bir Hristiyan madamı girmiş ayakkabı alacak. Kadri Efendi oturtmuş kadını, bu ayakkabı şöyle böyle falan derken bizim Hüsmen Efendi kadının ayağına dikmiş gözünü. Derken süt çıp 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 başlamış damlama. Süt. Kadın gitmiş. Kadri Efendi demiş ki abi demiş, Osluk'ta dağ başında evliyalık kolay, burada asıl. Bazınız kızarsınız. Efendim şimdi zaman şöyle, karışmayın, sen kendini tut. Sen kendini hakiki tutarsan hiçbir şeyi görmezsin. Hiç kimseye kimsenin söz söylemeye hakkı selahiyeti yoktur. Ne dinen, ne kanunen, ne nizamen, ne edeben, ne mezac. Kendiliğinden setre avret, tenasül azası açık olan mahlukta yok. Göster bana bir mahluk ki tenasül azası açık olsun. Hiçbirinin yok. Kimisi tüylen, kimisi kul. Yalnız insanda tenasül azası açık olduğu için insana setr avret emrolunur. Gözün, burnun, kulağın, yerin, yemeğin, vücudun için, sıhhatın için birçok setr avretler var. Bunları bir her Müslümanın bilmesi lazım. Eğer bunu böyle yaparsan, vücudun yarın huzur-u ilahiye gittiği zaman bir şeyden utanmaz. Utanmadı mı mezarda insanın cesedi çürümez. Cesedin çürümesi yarın cesede ruh geldiği zaman bakıp da yahu ben bu cesetteyken şöyle edepsizlikler yaptım diye utanıp da Allah'tan Ya Rabbi beni affet dememekten alıkoymasın kendini diye Cenab-ı Allah cesedi bile yok ediyor. Onun için cesedine setr avret. Nasıl olurmuş cesede setr avret?
Elinde elma var, yiyorsun, yere düş. Al hemen. Yok sokma ağzına, yıkayı. Elini yıkayı. Aldığın üzümü yiyeceksin, yıkayı. Öküz gibi böyle hırsız gibi ağzına doldurma. Bazısı hıyarı alır, böyle sümüğünle beraber yiyor. Bu İslam değil. İşte setre avret. Bunlar insanı mahveder. Aziz cemaat, namaz kılmak kolay, hep kılıyoruz. Namazın bize vereceği çengellerle Cenab-ı Allah'ın makamlarına yükselmek için bunları yapmak. Pencereden dışarı burnunu bir de sür yahut da bak etrafına, köprüye sür, duvara sür, ağaca sür. Bu setre avret. Bu insanın bin senelik namazını anı vahitte yok eder. Onun için her şeyi gizlemek lazım. Evin içinde kimse yok diye çırçıplak gezme. Onun için Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de tedavi olunuz. Vücudunuzda hastalık gelirse tedavi olunuz. Yani vücudunuzda ben hay esmasıyla daima varım. Bana hizmet edin, beni iyi besleyin. Ben kulumla görürüm, kulumla işitirim, kulumla yürürüm. Hikayeleri bunlardan başka bir şey değil. Onun için vücut ibadetlerin hareketleriyle fenalığa meyyal taraflarını sen de setre avretle vücudunu bakmakla nefis, manevi, ruhani tarafını nurlu kimselerin sohbet ve telkinleriyle ibadetin görünmeyen feyiz kapılarından içeri girmeye başlarsın. O zaman bu feyiz iki türlü gelir. İlk defa içeriden, kendinden, kendini temizler, kendinden gelir. Sonra da dışarıda. Kendinden nasıl? Hepimizde selavat-ı şerife getirin, Nur-u Muhammed'in yuvası var biliyor. Gönlü açılır, kestane kabuğu gibi yayrılır.
Vücut nurlanmaya başlar. Bu nuru görmek çok güç, güç. Göründü mü ziyaya koşan kelebekler gibi ötelerden, öte neresi? Anlamadıysan yuh sana. Ötelerden yıldırım suretiyle feyiz ve nurlar size yağmaya başlar. O zaman bir anafora kapılır. Yani bir nevi serserileşir insan. Bu anafora İslam dininde cezbe derler. Cezbe, celal ile cemal arasında kulun bu Resulullah'ın harekete çıkmasıyla kamaşmasıdır. Bu anaforda hakiki mütehassıs bulunursa o şahsın iplerini çeker, frenler hele durdu. Düzeltir, süzer, sakinleştirir ve kendisine kim olduğunu öğretir. İnsan o zaman insan olduğunu anlar. Onun için insanın kadrini insan bilir dedi. Bu sözlerim size daima anlattığım sözler. Sizlere secdeye başını koyanlar var. Allah ve Resul'ün müsaadesiyle bunları aşılamak istiyor. İçinizde feyizlenen çok var. Sizin aynaya da baksan, mikroskopa da baksan, başkasına alnını da kazıtsan göremezsin onu. Onları da görüyorum ben. Burada insanlarınız var. Olmayanı da var. Olmayanlar kendilerini henüz boşaltmayan, şüphe içinde. Bu herif bir şey mi söylüyor değil mi diye. Yüze bakmak için, bakarak içi anlamak çok güçlü olur. Fakat o işte izni ilahiyle biraz hüner sahibi oldu. Anlayan bunu anlar. Onun için hani derler denizde yüzmek için suya kendini bırakmak lazım. Korkmazsan batmaz. Korkarsan batarsın. Korku zaten şüphenin şiddet halidir. Kur'an'da diyor ki vele velakin ekserhum la ya'lemun. Fakat onların çoğu bilmezler. Velakin ekserhum cahilun. Fakat onların ekserisi de cahildir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, hakiki hakkıyla abdest alan müminden şeytan uzaklaşır.
Yine ezanı Muhammedi okunurken sallallahu aleyhi ve sellem, güneş batarken, güneş doğarken abdestli. Hele her zamana ibrik al koluna deli desinler sana. Abdestli. Onun için böyle secde-i Rahman'a başını koyana bir dert gelince kendi kendini kurtarmaya çalışır. İşte bir yerden bir şey yapmıştır, parası yetmemiştir. Çoluğumu nasıl getireceğim, bilmem ne edeceğim. Kendi kendini kurtarmaya çabalar. Muvaffak olamazsa etrafından yardım istemeye başlar. Der ki Hacı Ömer Efendi'ye gittiğimde bana biraz faizle para versin, bilmem yardım iste. Cübbe sahiplerine gider. Efendim sen valiyi tanıyorsun falan mebusu tanıyorsun, ona söyle. Zenginlere, hal sahiplerine gider. Efendi Hazretleri dua et de vaziyetimiz der. Dua ister. Himmet ister. Hastaysa doktora gider. Bunlardan faide göremeyeceğini anlayınca adaklar başlar. Falan yere adak horoz keseceğim, falan yere mum dikeceğim, falan yere bilmem ne edeceğim. Ocaklara gider, hocaların peşinde koşar. Aman şunu yap, bilmem ne falan düğmeyi bağla, bilmem ne günlük otunu yap, bilmem neyi tavana as, şunu bilmem ne yap, bunların peşinde koşar. Falan yerde bir hoca varmış git ona der. Dolandırıcılara soyulur, üstünde hiçbir şey kalır, gelir gider dolaş. Nihayet bakar ki iş yok. Gözünü kafasını havaya kaldırır, ya Rabbi. Ulan Allah sana şah damarından daha yakındır, onu unutup da nereye gidiyorsun? Bunaldı, onu da kendinde aramaz, havaya bak. Sanki yukarıda kutup yıldızının üstünde otur. Eğer kendi işini yapabilseydi bu, bir müracaat ettiği bir adamla işini göreydi, Hakka da çökmez. Gayet dua eder, yalvarır fakat beklemeye çağırmaz, çağır başlar. Baktı ki iş yok. Bekle. Kader tecelli eder, olacak olur. İyiliğin gelmesini, kötülüğün gitmesi, gitmesini isteme. Kısmetinde sana gelecek ne nimet var, ne nimet istersen, istesen de gelecek, istemesen de gelecek. Gelecek bela varsa, Kaçsan da gelir, dursan da gelir, başka memlekete gitsin. Belanın kalkması için istersen dua et, istersen sabret, istersen kendine hakka teslim. Nimet gelirse şükretmeye başla. Bela gelirse sabretmeye başla. Kimden sabretsin? Yarış edeceksin. Sana şah damarından daha yakın olan Cenab-ı Allah'la sabır yarışına girecek. Sabredecek. Evet. İkiniz hedefli böyle de bir gün ulan bu benden sabır yarışına gidiyor. Şuna bak yahu. Benim halk ettiğim kul benden sabır yarışına giriyor. Bir ekmeği yiyeceksin. İşte sabrın sonu selamet. Bitti, zafere kavuştun. Benden sabır olmaz diyor. Sen benim kulum, benden sabır yarışına çıktın. Şuna bak diyecek. İşte şuna bak dedirmek için ağzını kapa. Belayı bir nevi nimettir. Gizlemeye çalış. Hele her yerde anlatmaktan sakın. Gidermeye çalış. Benim başıma şu bela geldi şu. Hani dedelerimiz der, kızılcık yedi, kan kusar da kızılcık şurubu yedim der. Bunlar da boş akıl. Belayı bırak gelsin, seni ziyaret etsin, yolunu aç, kucağını aç, kapama, önünde durma, sana gelmesinden, yaklaşmasından korkma. Nasıl oldu onun ateşi cehennem ateşinden daha şiddetli değil. Kıyamet günü cehennemin üzerinden geçildiği zaman cehennem bağıracak. Hadisi peygamberi bu. Çabuk geç mümin, çabuk geç. Nurun alevimi söndürdü diye. Bu söndürücü nur nedir? O cehennemin ateşini söndüren nur ancak dünyada kazanır. O nur iman nuru. Bu nerede bulunur? O nur hem isyan edende hem de itaat edende vardır. Ama isyan eden ondan faydalanır. Dünyadaki bela ateşini söndüren de bu nurdur. Bu nur başladı mı sende her türlü belaya boyun eğersin. Bela insanı öldürmek için gelmez aziz cemaat. Tecrübe için gelir, tecrübe için. İmanın sıhhatini ölçmek için gelir.
Bu çok mühim. Kader-i ilahinin çizgisi dahilindeyiz hepimiz. Kader ise karanlıktır. Karanlığa lamba ile. Bu lamba da Allah'ın kitabı ve peygamberin sünnetidir. Bu ikisinden ayrıl. Nasibinde varsa ister istemez olur. Olunca yaptığın sabır derhal şükredin. Yeryüzünü veliler bezemiş. Kadife gibi süslemiştirler dünya yüzünü. Allah dostu. Onlar hep birden dağlar gibidirler. Dağ gibi, höyükler gibi. Hakka giden yollar bunların aralarından geçer.